Makyaj uygulamasında ben hep fırça kullandım. Siz de profesyonel görüntüler elde etmek istiyorsanız genelde fırça kullanmanız gerekiyor. Ama bu fırçaları nasıl seçeceğinizi bilmiyorsanız birazcık onlardan da bahsedeyim. İki takım fırça anlatacağım. Bir tanesi bu gözaltı kapatıcılarını ve fondötenleri, nemlendiricileri sürdüğümüz fırça. Bu fırçalar biraz daha sentetik ve orijinal kıl karışımı oluyor ki ürünleri içine emmesin. Daha sıvı ürünler kullandığımız için ürünleri içine emmesin. Homojen bir şekilde yaysın ve cilde versin, kendi içine çekmesin diye. Böyle sentetik bir fırça ile birçok markada bulabileceğiniz bir fondöten fırçası bu. Böyle bir fırça ile uygularsanız hem nemlendirici hem de fondöteni hem çok rahat edersiniz hem de çok homojen yayarsınız. Onun için böyle bir fırça. Gözaltı kapasitesi olarak da ben bunu tercih ettim ama gözaltı kapasitesi kullanmak için bütün markalarda yine gidip sorduğunuzda gözaltı kapasitesi fırçaları bulabilirsiniz. Önemli olan böyle küçük bir fırça tercih edin ki göz makyajınıza göre rahat hareket ettirebilin, rahat şekil verebilin diye şöyle fırçalar öneriyorum. Göz makyajınızda kullanmak için fırçalar ise ben nasıl fırçalar kullandım onları da size göstereyim. Klasik far fırçası, normal klasik far fırçasıdır bu. Her markada buna benzer şekillerde fırçalar bulursunuz. Yine şimdi hemen hemen her marka bunu üretiyor artık. Göz kalemini yaymak için ucu daha sivri olan ya da işte göz altına far sürmek için ucu daha sivri olan bir fırça. Böyle bir fırça tercih edebilirsiniz. Yine bu da eskiden yoktu ama artık yine bütün markalarda var. Daha uzun kıllı, ucu süpürge gibi yumuşak, sentetik değil de daha orijinal kıl olan bir fırça bu. Bununla çok rahat farları yayabiliyorsunuz, gölgeleme yapabiliyorsunuz, işte dökülenleri süpürebiliyorsunuz. Birçok şeyde amaçla kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında allık ve şey için, gölgeleme için fırçalar zaten hep sabit, hep benzeri fırçalar olur. İşte biri böyle olur, biri böyle olur ama genelde aynı sonucu alabileceğiniz fırçalardır. Önemli olan orijinal kıl fırçaları tercih etmeniz. Yani böyle çok ucuz, şekli bozuk, saçma fırçalar değil de daha orijinal fırçalar vardır, orijinal kıl fırçalar vardır. Onlardan bir kere aldığınızda hem uzun süre kullanıyorsunuz, hem ürünlerinize zarar vermiyor bu fırçalar orijinal kıl olduğu için, hem cildinize de zarar vermiyor. Çok uzun süre kullanırsınız. Bunların temizliği de yine isterseniz şampuanlı, ılık ya da soğuk bir suyla hafifçe yıkayarak olabilir. Ya da temizleme losyonları da satılıyor bunun yine her yerde. Onlarla da yapabilirsiniz. Çok rahat da temizleniyor. Bakteri üretmiyor. Onun için orijinal fırça kullanalım.